Tekrardan hepinize selamlar. Bugün sizinle yine bir arkadaşımın daha önerdiği bir korku oyununu oynayacağız. Bu sefer yine FNAF tarzında bir oyun. İsmi Golden Memory. Ama gerçekten normal yani orijinal FNAF'ın oyunları gibi görmeyin bunu. Yani <laughs> grafikler gerçekten muazzam. Hatta zaten birazdan da size göstereceğim her şeyi. Bu oyunu öneren arkadaşımın adı ise Miraç. Kendisine bu oyunu önerdiği için ona <laughs> çok teşekkürler. Normalde o benden bir tane oyununu oynamamı istedi. Sadece ikinci oyununu istedi daha doğrusu. Ama ben bunun hem birinci oyununu hem ikinci oyununu bir de diğerini size göstereceğim. Toplam 3 oyundan oluşmakta. Normalde bunun iki tane oyunu var ama diğeri ise farklı bir oyun. Yani normal bunun oyunu ama remastered versiyonu. Onu da size en sonunda göstereceğim. Öncelikle sizinle birinci oyundan başlayalım. Böyle birinci oyun, ikinci oyun, üçüncü oyun diye sizinle öyle şey yapacağız. Bir de bundan sonra videolarıma yani tuhaf tuhaf montajlar yapmayı düşünüyorum. Yani mesela şunun gibi. Her neyse. <laughs> Şimdi bir başlayalım, size göstereyim oyunu. New Game diyelim. Bu arada oyunun böyle bekletme ekranı falan bayağı iyi. Tamam beyler, şimdi oyunda yaptığımız su. Hayır dur bir dakika, daha saat 12 olacak. Şu anda 11. 12 olduğunda başlatıyor oyunu. Direkt 12'den başlatmıyor çünkü. Neden öyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Biraz saçma olmuş. Her neyse beyler, şimdi şurada böyle bir şeyimiz var. Havalandırmamız var. Ve şurada da Fredbear, Bonnie, Chica, Freddy falan var. Bu da bir FNAF Fan Game beyler. Oyunları indirmek isterseniz size zaten link veya bilgi veririm aşağılarda. Hop hop dur, bunu gelmiş. Tamam. Şimdi oyunun mantığını anlatmaya yani zamanım var mı bilmiyorum ama elimden geldiği kadar hızlı anlatmaya <laughs> çalışacağım sizinle. Dur. Birim geldi. Hop dur dur. Ha, dur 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 dur. Şimdi beyler oyunda bir dakika, Bonnie var mı orada? Hayır var var var. Şimdi daha bu Night 1 ve yani Night 2, 3, 4, 5 diye gidiyor sanırım. Yani benim anladığım o. Daha ben diğer geceler gerçekten <laughs> geçemedim. Birinci bölümde kaldım. Dur ne oluyor lan? Oh, dur Bonnie var. Hala gitmemiş, tamam. Oğlum konuşmama bir izin vermiyorlar ki. Ne oldu? Tamam. Tamam.
Birkaç şey söylemeyi unuttum. Şimdi oyunun mantığı şu şekilde. Şimdi bir odada duran Springtrap'ımız var. Çakma Springtrap. Ondan sonra bir de Golden Freddy ile Spring Bonnie yok. Dur, pardon, Spring Bonnie yok. Olan karakterler şunlar. Biri Golden Freddy. Golden Freddy geldiğinde S'ye basıyorduk. Neydi? Böyle bir tane düğme var. Sarı düğmeydi sanırım. Ve normal Freddy de var. Ve normal Freddy geldiğinde de kırmızı düğmeye basacaktık sanırım. Ve Springtrap'ta yani Puppet mantığı FNAF 2 oynayanlar bilir. Ondan sonra Bonnie var. Bonnie de havalandırmadan geliyor sürekli. Başka hiçbir yerden gelmiyor. Onun dışında başka bir karakter var mıydı hatırlamıyorum. Sanırım diğerleri hareket etmiyordu. Chica, Foxy falan. Yani benim anladığım şu an bu kadar. Oyun normal 5. gecelerden başlıyor gibi normalde. Ama bu gördüğünüz şey daha gece 1. Yani gece 1'de insanı bu kadar zorluyor. Yani FNAF oyunlarına direkt 5. geceyi atlatmak gibi bir şey bu. Veya 6. gece. Sonra ne olduğunu gördünüz. Şimdi tekrardan başlattım oyunu. Bu arada gördüğünüz gibi <laughs> grafikleri bu şekilde. Ama tabii daha bu birinci oyun. Birinci oyunun yani şeyleri o kadar da iyi değil. Grafikleri falan. Ama üçüncü oyununkini seveceğinize eminim. Onu da birazdan göstereceğim. Eğer bu gece geçebilirsem tabii. Ki fazla uğraşmak da istemiyorum nedense. Dur. Springtrap. Havalandırma sesi var. Bir de arada böyle Bonnie gitar çalıyor beyler. Üstte mavi yer yandığında o şey oluyor. Ya sen ciddi misin? Evet ve bizi öldürüp bunun içine koyuyorlar. Su gördüğünüz fotoğraf var ya. Onun içine koyuyorlar bizi. Golden Freddy'nin içine koyup bağırsaklarımızı falan çıkartıp bir şeyler yapıyorlar orada. Her neyse anladınız. Kısacası bizi yakaladıkları zaman ağzımıza bum bumluyorlar. Sizin anlayacağınız bu. Bir devam et desem aynı saatten devam eder mi? Bir umut. Hadi lütfen aynı saatten. Lütfen. Lütfen. Yapmadı. Peki.
Tamam, yine devam. Bu arada beyler bu oyun yani eski sürümler için yapılmış bir oyun. Yani o yüzden siz indirmeye kalkarsanız eğer cihazınız eski sürüm değil ise yani hatalar olabilir benimki gibi. Hani bende ne gibi hatalar var derseniz de ikide böyle bazen oyundan atıp duruyor falan. Bir de onu geçtim, oyun şu an ben kare ekranda oynuyorum. Dur, biri geldi. Tamam, Golden Freddy git. Ha bu arada yanlış düğmeler varmış. Benim anlattığım gibi değil. Dur, bir şey oluyor. Springtrap, Springtrap. Ya bir konuşsaydım. Dur, Bonnie de var. Kur bunu. Bonnie burayı kapat. Kapat. Dur, ne kapatması, şunu hallet be. Çok çabuk uyanıyor bu da ya. Tamam. O dur dur. Biri geldi yine. Biri biri biri. Kim geldi? Kim kim? Sen. Golden Freddy, tamam. Bir dakika, mavi ışığı kimde yakalıyorduk biz? Normal Freddy'de mi? Ya Bonnie gitar çalıp durma. Anan. Beyler ben bunu videodan önce de oynamıştım. Ve yaklaşık 4-5 kez oynadım. Oyunun mantığını anladığım halde gerçekten acayip zor. Ve özellikle de yani küp bir ekranda oynamak daha da zor. Şu anda belki siz bunu küp olarak yani görmüyorsunuzdur da. Ama şu anda ben bunu küp olarak oynuyorum. Ekran kare cidden. Ama tabii ben videoyu belki yani keserim. O yüzden siz farklı görürsünüz. O başka tabii. Her neyse, birinci oyunu zaten ben sürekli böyle ölerek bir şey yapamam. Ve zaten yani yenebileceğimi de sanmıyorum ben bu geceyi. O yüzden direkt ikinci oyuna geçeyim. Hem zaten birinci oyun bana göre o kadar da iyi değil. Ama ikinci oyunu gayet iyi bana göre tabi. Size göre nasıl olacak onu bilemem ama gelin ona geçelim. Birinci oyun burada bitmiştir. Evet beyler bayanlar, bu da Golden Memory'nin ikinci oyunu. Gördüğünüz gibi oldukça yani iyi bir grafiği var ve çok yani gelişmiş bir şey gibi görünüyor. Burada bu ana ekranda gördüğünüz şey de Toy Freddy. Ama Toy Freddy'nin yeniden modellenmiş hali sanırım. Ama gerçekten daha güzel görünüyor. Göstereyim fazla uzatmadan. Şimdi ikinci oyunda böyle bir grafiğe sahip ve böyle bir yerdeyiz şimdi. Şimdi biz asansördeyiz ve bir yere ineceğiz.
Ben bu ikinci oyunun gerçekten grafiklerini acayip sevdim. Ama yani size göre nasıldır onu bilemem. Ama yalnız beni yanlış anlamayın şimdi.
Hello?
Ben mobile göre diyorum.
Hello, can you hear me? So it looks like you entered the back entrance.
Yani mobile göre grafikleri bence acayip iyi.
That's great. To reach the by entering
Evet, bir de adamımız var şurada konuşuyor. Susturayım mı la bunu? Sus. Susturmam gerek kalmadı. Şuradan susturabiliyoruz. Her neyse, adam zaten kendisi sustu, sıkıntı yok. Tamamdır. Şimdi bir tane odaya daha gideceğiz hemen. Yani oyun neden bu kadar bekletiyor onu ben de anlamadım gerçekten. Ama sanırım bizim yürüdüğümüzü falan anlatmak istiyor herhalde orada. Yani artık ne demek istiyor onu ben de tam, tam anlamadım ama anladığım bu. Yani neden böyle bir şey dedin diye sorarsanız sormayın çünkü. Çünkü ben de anlamadım. Başlatacak mısın oyunu artık? Tamam. Bir de bunu kendimiz geçemiyoruz. İlla oyun bizi bekletmek zorunda burada. Şimdi bununla da birinci geceyi geçemedim. Bu da bayağı zor. Şimdi beyler oyun bu şekilde. Burada bir tane kapımız var. Burası boş. Kameraya bu taraftan bakabiliyoruz. Ya bu da sağ kapı ve sol kapı. Bu şekilde el fenerini falan yakabiliyoruz. Eğer biri gelirse el fenerini yakıyoruz. Ama tam anlamadım bunu da gerçi. Yani el fenerini yaktığımız zaman bize saldırıyor animatronikler. Yani o mantığı pek anlamadım ne yapacağımızı falan. Ama yakmadığımız zaman da saldırıyor. Yani neyse videoda öğrenirim diye düşünüyorum. Şimdi ortam bu şekilde. Evet bunlar da Toylar, Toy Bonnie, Toy Chica ve Toy Freddy. Peki sizce nasıl görünüyor? Yorumlara yazsanıza bunu. Yani Toy Freddy, Toy Chica ve Toy Freddy. Gerçekten çok iyi görünüyor bana göre. Hatta orijinal modellerden bile daha iyi. Toy Bonnie gitti bir yerlere, tamam. O dur, bu ne? Oha, ben bu kameraya bakmamıştım. Yanında duran Golden Freddy'miz var. Bir de Springtrap mı yoksa Spring Bonnie mi? Old Spring Bonnie gibi bir şey herhalde orada duran, her neyse. Tick Freddy kalmış. Chica burada. Selam Chica. Pardon, Toy Chica.
Burada da dur. Toy Bonnie'miz var burada. Ne yapıyorsun kanka? Toy Bonnie. Kankam? Ne yapıyorsun? İyi mi? Tamam. Oha dur. Gelmediniz değil mi? Oha ne oldu? Beyler? Oyun dondu. Oyun dondu. Tamam normale döndü. Bu şey eski sürümler için olduğu için dur ne yapacağım şimdi? Işık tutuyorum ama gidersin umarım. Git. Lütfen git. Ananı. Tamam. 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 Az önce orada ne oldu lan? Oyun orada buga falan girdi herhalde. Neyse ama normal. Çünkü bu oyun eski sürümler için yani geliştirilmiş bir oyun.
Hello? Hello, can you hear me?
O yüzden hatalar olması normal.
So it looks like you've entered the back entrance. That's great. To reach the office, just proceed by entering the next room.
Bu arada bunun ikinci oyununda şu an ben %75 ekranla oynuyorum. Yani şu anda ekranın %75'iyle oynuyorum. Ekranın %25'ine siyah görünüyor şu an. Ama tabii ben yine videoyu keseceğim için siz bunu normal olarak göreceksiniz. Şimdi evet tekrardan başlayacağım. Şimdi ben orada ne yapacağım onu anlamadım. Yani Toy Bonnie falan var ve diğerleri de var. Onlar gelince ne yapacağım? Yani her animatronik için farklı şeyler mi yapmam gerekiyor? Mesela Toylar geldiğinde onları ışık tutmayacağım mı? Ama zaten ışık tutmayacaksak el feneri ne için? Ya da sadece kapının önünde durmamız falan mı gerek? Yani kapıyı kapatmak için. Ama deneyeceğim bunu. Işık tutmadan bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Tamamdır. Grafikler harbi güzel ya. Böyle bir grafiği FNAF'ta gerçekten bulamazsınız. Ama bir fan game'de orijinal oyundan daha iyi şeyler yapılabiliyor. Mesela bunun gibi.
Ama belki FNAF VR alabilir bunu. Pardon, yani FNAF HV. FNAF <laughs> durun durun. Düzgün söyleyemedim. FNAF Help Wanted belki bu oyunu yani geçebilir. 3D olduğu için, bir de yürüyebildiğimiz için falan. Gerçi bu da 3D'de ama yürümek yok. Bir dakika lan, zaten diğerinde de yoktu. Pardon pardon, ben başka bir oyunla karıştırdım. Ama en azından FNAF Help Wanted'da bir sürü oyun modu var. Yani FNAF Help Wanted bunu geçer. Bir de FNAF Help Wanted, FNAF Help Wanted. Oğlum ben niye Wanted diyorum lan? Wanted. Her neyse, İngilizcem kötü, kusura bakmayın. Eğer Help FNAF Wanted oynadığım videoyu izlemek isterseniz de gidip bakabilirsiniz. Videolarımın aşağı tarafında zaten bulabilirsiniz. Ama ne kadar aşağıda kalmıştır emin değilim video. Her neyse, belki açıklamaya veririm ben linki, oradan bakabilirsiniz. Ha, bir de söylemeyi unuttum. Bu animatronikler bazen bizim eşyalarımızı falan parçalayabiliyor sanırım anladığım kadarıyla, ama tam emin değilim. Şimdi bunlar anladığım kadarıyla kamera sistemimizi veya başka animatronik sistemlerimizi falan bozabiliyor. O yüzden buradan onları tamir edebiliyoruz bu şekilde falan. Ama şu ana kadar nasıl bir şey yapacağız onu tam anlamadım. Yani bununla falan. Şu ana kadar hiçbir şeyim bozulmadı. Yani biraz FNAF 3 tarzında bir şey gibi olmuş bu. Ama güzel. FNAF 3'teki şeylere benzemiş. Toy Chica burada. Toy Bonnie burada. Toy Freddy gitti demin bir yerlere. Tamam. Animatronikler sadece bu iki yerden gelebiliyor. Cam 4 ve cam 5. Toy Freddy kankam ne haber? Ne haber? Peki. Anan! Ya nasıl? Oğlum ben ona bakmadım. Ama cam 4 ve cam 5'te yoktu o. Spring Bonnie'ydi o sanırım. Veya Golden Freddy miydi neydi? Ama sanırım Spring Bonnie. Ben ona bakmadım.
Hello? Hello, can you hear me?
Ama dur bir dakika. Cam 4 ve cam 5'e ben baktım.
So it looks like you've entered the back entrance.
Sadece oralardan gelebilir bu.
That's great. To reach the office, just proceed by entering the next room.
Ama oralarda yoktu. Bu arada bu jumpscare atarken ses çıkarmadı ya. Nasıl lan?
Peki bir kez daha deneyeceğim. Eğer yine yapamazsam bırakacağım. Ki zaten büyük ihtimal yapamam. Ama denemeye değer bir oyun. 2 saat bekletmese gerçekten güzel olur. Ama bekletiyor. Tamamdır. Başladık oyuna. Şimdi yine bir bakayım. Bu sefer Spring Bonnie ile Golden Freddy'ye de bakacağım. Bir dakika, saat yok mu bunda? Night 1 yazıyor ama bizim... Ha tamam. Kamerada yazıyor saat. Oha dur bir dakika lan. Acayip mantıklı olmuş. Hani FNAF'ın oyunlarından bile daha iyi bir mantık lan. Hani düşünsenize. Yani sadece tabletinizden baktığınızda görebiliyorsunuz o saati. Hani ekranda gözükmüyor, sahte bir oyunmuş gibi. Güzel olmuş. Vallahi bu mantığı sevdim ben. Helal lan. Oyun yapımcısı vallahi güzel yapmış. Hani en azından mantıksal olmuş. Şimdi bunlar hala burada. Cam 4 ve cam 5'te de kimse yok. Sadece oralardan gelebiliyor bunlar dediğim gibi. Bir daha bakayım ben. Bu sefer onlar geldiğinde ışıkları açmamayı deneyeceğim. Belki o zaman giderler veya başka bir şey yaparlar artık bilmiyorum. Ama arkadan gelip beni de yapabilirler. Ki büyük ihtimal öyle olacak ama şansımı deneyeceğim. Yani denemeye değer. Merak ettim de acaba bu oyunun hikayesi var mı? Yani FNAF'ın çakması gibi olsa da... Oha dur. Selam. Toy Bonnie. Ama ışığı yakmadım lan, ışığı yakmadım. Işığı yakmadım, niye saldırıyorsun? Işığı yakınca da saldırıyorlar, yakmasam da saldırıyorlar. Oğlum ben ne yapacağım? Peki.
Ben kanser olacağım.
Hello?
O yüzden hayır lan, sus.
Hello, can you...
Beyler ben kanser olacağım. O yüzden <laughs> benden bu kadar. Şimdi diğer oyuna geçelim. Bunun remastered versiyonuna. Birinci oyun ve birinci oyun ve ikinci oyundan benden bu kadar. Ve gelin diğerine geçelim. Evet beyler, bu da Golden Memory'nin birinci oyununun remastered versiyonu. Açılış müziği falan oldukça iyi görünüyor. Bunu önceden de oynamıştım. Ve diğer oyunlara göre bayağı iyi sayılır. Yine de ikinci oyun geçemez ama birinci oyununun normal halinden daha iyi. Zaten bu birinci oyunun da remastered versiyonu. Animatronikler falan ekranda gördüğünüz gibi ona benzer şekilde yapılmış. Diğerleri gibi değil. Yani o kadar modern bir halleri yok. Ama var ya, müziğini acayip sevdim ya. Bu açılış müziği mükemmel olmuş. Tamam, geç. Ne söylediğin sen bana? Uyarı ve oynarken ekranınızda oynamak ister misiniz mi diyorsun? Ne diyorsun sen lan? Bak kanka, cevabım su. Tamamdır. Şimdi yep desem ne olur? Dur. Oyunu mu öğretiyorsunuz? Tamam. Tamam, oyunu öğretiyormuş. İyi de ben zaten bunu daha önce okumuştum sanırım. <laughs> Yani kafamdan atarak bir şeyler yapmıştım. Şimdi Spring Bonnie geldiğinde aşağıdaki güneş tuşu varmış. Güneşe benzeyen o tuş. Yani ona basacakmışız herhalde. O mavi şeye. O Spring Bonnie ışık mı ne öyle bir şey veriyormuş sanırım. Ve Fredbear geldiğinde de sarı düğme varmış. O sarı düğme ona elektrik verecek sanırım. Tamam. Spring Bonnie ışık. Fredbear'a da elektrik. Ve normal Freddy var. Artık bu nasıl bir Freddy ise. Gerçekten hiç Freddy'ye de benzemiyor bu. Her neyse, bir de onun için de ona elektrik vermemiz gerekiyormuş. Bonnie için havalandırmayı kapatmamız gerekiyormuş ve bu kadar. Yıl kaç? Yıl 1983. Saat 12. Normal mod. O dur, modu değiştirebiliyoruz mu? Peki. Olmuyor. Normal mod yazdığına göre sanırım değiştirebiliyoruz da ama nerede? Peki. Yalnız var ya, bunun da grafikleri bayağı iyi.
Şimdi beyler bu da bunun remastered versiyonu da böyle gördüğünüz şekilde. Bu da oldukça iyi bana göre. Anan. Anan. Ya sen ciddi misin? Lan bir dakika olmadı. Bir dakika olmadı. Hayır, bu sefer öğretici istemiyorum ve sanırım ondan bahsediyor. Hayır, istemiyorum öğretici. Yıl 1983, normal mod 12. Bir dakika, normal modda mı böyle bu? Oha. Ebesinin artık normal modda böyleyse zor modda nasıl olur acaba? Zor modda her saniye gelirler herhalde. Şimdi ben bu animatronikleri mi bekleyeceğim şimdi? Sadece bu mu? Dur, Bonnie'miz burada. Oha, o nasıl bir Bonnie modeli? O nasıl? O dur, Bonnie gitmiş. O dur, biri geliyor. Hop hop. Işık verdim. Gitti, tamamdır. Tamam, yok. Tamam, ben sadece bu kameraya bakarak bir şeyler yapabilir miyim? Springtrap gibi bir şey var mı? Oha be. O nasılın var ya. Cidden mi? Cidden mi? Cidden mi? Ya oğlum bu ne? Bunun modunu değiştirebileceğim bir yer var mı? Ayarlar yeri falan da yok bunda. Son bir kez daha. Bir de daha bu birinci geceler lan. Birinci gecelerde oyunu neden bu kadar zor yapıyorsunuz? Acı yoksa dur bir dakika. Bu sadece bir geceden oluşmakta mı? Tamam, sanırım öyle. Yani ben <laughs> geceleri geçemediğim için tabi fazla bir bilgim yok o yüzden. Her neyse. Bunun ışıklandırmalarını pek beğenmedim ya. Fazla önem gösterilmemiş gibi. Yani güzel ama ne bileyim çok farklı ve tuhaf duruyor bana göre. Elektrik. Aa, yok, ışık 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 ışık.
Biri mi geldi? Fox'un ayak sesi vardı bir yerde. Ne oluyor lan? Yürü git. Oha, o mu? Ya hayır hayır hayır, git git git. Git git. Ben sustum. Ben sustum. Tamam. Evet beyler, bizi Spring Lock kilitlerin altına aldılar. Ve Golden Freddy'nin şeyinin içinde bizi bum bumladılar. Evet, ben size öyle anlatayım kısaca bu. Evet, oyunu gördünüz. Oyunun ismi Golden Memory. Golden Memory serisi bayağı iyi bir seriymiş. Miracı bu oyunu önerdiği için çok teşekkürler. Sizin de oynamak istediğiniz oyunlar varsa yazın, söyleyin. Sizin isminizle beraber oynayabilirim. Ancak lütfen mobil oyunlar olsun. Evet, şimdilik benden bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve abone, like falan da yani istemiyorum. Sizin gönlünüze kalmış. Diğer YouTuber'lar gibi abone ol, abone ol, abone ol, like at, like at, like at demiyorum. Sizin gönlünüze kalmış abone olup like atmak. Videomu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Destekleri için de sağ olsunlar hepsi. Benden bu kadar da. Çünkü diğer geceleri zaten hiçbir zaman yani <laughs> geçebileceğimi de zannetmiyorum zaten. Hem zaten anladığım kadarıyla bu sadece bir geceden oluşmakta. Benden buraya kadar. Hepinize bay bay, görüşmek üzere.